Öncelikle Ebru Kartal meslektaşım adına
Denizli Barosu stajyer avukatlarından Ebru Kartal, baro salonunda yapılan törenle yemin ederek avukatlığa ilk adımını attı. Denizli Baro Başkanı Müjdat İlhan cübbe giyme töreni öncesinde yaptığı konuşmasında avukatlık mesleğinin insanlara kattıklarından bahsetti. Son günlerde Denizli'nin adının ulusal gündemde olmasından dolayı duyduğu rahatsızlığı dile getirdi.
sizlerle çeşitli zaman aralıklarında paylaştık. Bir öğrenci evi dendi. Aynen Denizli manşete oturdu. Kimiyle manşete oturdu? Sizlerle manşete oturdu. Burada okuyan öğrencisiyle manşete oturdu. Burada yaşayan Denizlilerle manşete oturdu. Burada kendi adına devletin yapamadığını yapmaya çalışan, hem onun sorumluluğunu hem onun sıkıntısını yaşayan, oraya emeğini, mesaisini, parasını veren ve orada apart oluşturan, yurt oluşturan Denizli girişimcisiyle oraya oturduğu gündem olarak ve Denizli'ye eğitim alsın diye gönderilen kırk iki bin üniversite öğrencisinin vebali alınarak oturtuldu.
Avukatlık yeminini yapan Ebru Kartal'a cübbesini avukat Ahmet Şamsioğlu, rozetini ise avukat Güzide Öztürk taktı. Taze avukat Ebru Kartal kendi üzerinde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Öncelikle merhaba. Ee, biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ee, törenime katıldığınız için, yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, hoş geldiniz. Ee, üzerimde emeği geçen çok insan var. Bu yüzden en değerlilerinden başlamak istiyorum. Anneciğim, babacığım çok teşekkür ederim. Hep destek oldunuz. Abla, doğum günün kutlu olsun. <laughs> Teşekkür ederim yanımda olduğun için. Ve ailem, bütün hazırlıklara yardım ettiler. Ee, stajımı çok iyi geçirdim. Denizli Barosu ailesine katılmak çok güzel bir şey. Bu açıdan Müjdat abiye çok teşekkür ederim.
Denizli Baro Başkanı Müjdat İlhan, Ebru Kartal'a çalışma hayatında başarılar dileyerek avukatlık ruhsatını imzalayıp kendisine teslim etti.
Staj döneminin başarılı bir şekilde hem meslek üstadlarıyla beraber hem staj eğitimiyle baromuzun katkılarıyla geçen sürede hem de hem de ailenizden aldığınız bu eğitimle zaten bunları kolaylıkla başaracaksınız. Sadece yapmanız gereken yine objektif pencereden hayata bakabilmek diyorum. Ve ruhsatnameyi genç meslektaşlarıma sizlerin huzurunda takdim ediyorum.